Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Yani ülkemin bu hale düşmüş olmasından üzüntü duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sistemlerin hakim olduğu, kişilerin çok fazla öne çıkmadığı, demokrasinin hakkaniyetli şekilde işlediği bir siyasi ortamın olmasını temenni ediyorum. Gecenin en sıkışık döneminde gün açtığı gibi doğum sancısıdır, güzel günlerin doğum sancısıdır. Doğum biraz sancılı olacaktır ama güzel günler uzak olacağını düşünmüyorum. İktidarın siyasi rakiplerini hukuk yoluyla bertaraf ettiği algısının oluşması ülkem açısından gerçekten çok üzüntü verici. Ekrem Bey'in tutuklanmasından sonra doları tutmak için Merkez Bankası'nın piyasaya sunmuş olduğu işte dolarların ülkeye vermiş olduğu zararı, geçmişte gördük, İstanbul seçimlerinin iptalinde gördük. Bu ülkemize yakışmıyor, ülkemizin, ülkemizin mevcut durumuna hiç yakışmıyor. Demokrasinin çarklarının işletilmesini temenni ediyorum. Ülkeyi demokratik olarak yönetecek bir iktidara ihtiyaç var olduğunu görüyorum. Adaletin çarklarının adil şekilde işlemesi gerektiğini söylüyoruz. Adalet herkese adalet, herkese adalet.
Evet, İYİ Parti Araklı İlçe Başkanı Sayın Ali Osman Gümüştaş'la birlikteyiz. Başkanım, Türkiye'nin şu anda gündeminde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi ve şu anda gözaltında olması. Konuyla ilgili sizin değerlendirmenizi alabilir miyim?
Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Yani ülkemin bu hale düşmüş olmasından üzüntü duyduğumu ifade etmek istiyorum. E, adaletin hakkaniyetli işlemediği, demokrasinin yerlerde süründüğü algısının ülkem üzerinde dolaşmasını gerçekten çok üzüntüyle karşılıyorum. E, yani Türkiye'yi e, kişilere sıkıştırıp işte Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun, Tayyip Erdoğan mı olsun noktasında tartışmanda çok sağlıklı bir tartışma olduğunu düşünmüyorum. Yani sistemin, sistemlerin hakim olduğu, kişilerin çok fazla öne çıkmadığı bir e, demokrasinin e, hakkaniyetli şekilde işlediği bir siyasi ortamın olmasını temenni ediyorum. Türkiye'de gitgide siyaset yapacak alanların daraldığını farkındayım ama umut varım. E, yani demokrasi işleyecektir. Gecenin en sıkışık döneminde gün açtığı gibi. E, doğum sancısıdır. Güzel günlerin doğum sancısıdır. Doğum biraz sancılı olacaktır ama güzel günler uzak olacağını düşünmüyorum. Ee, Ekrem Bey'e yapılan muamelenin dünyada ve Türkiye'de e, hukukun işlemediği algısını oluşturması hukuk adına, kurum, kurumlar adına da çok e, iç açıcı bir, bir durum değil. Yani gelmiş olduğumuz noktada e, iktidarın siyasi rakiplerini hukuk yoluyla bertaraf ettiği algısının oluşması ülkem açısından gerçekten çok üzüntü verici. Yani bu Ekrem Bey'in tutuklanmasından sonra e, doları tutmak için Merkez Bankası'nın e, piyasaya sunmuş olduğu işte dolarların ülkeye vermiş olduğu zararı konuşmadan, ülkenin ekonomik durumunu konuşmadan bugün gelmiş olduğumuz noktada işte Ekrem Bey'i e, Algı öyle en azından. Ben hukukçu değilim. Hukuku boyutuna çok girmeyeceğim ama oluşan algı şu. İktidar kendisine e, karşı güç gördüğü adaylarını bertaraf edebilmek adına hukuku, hukuku kullandığını, hukuklu bir arasallaştırdığını e, ve dolayısıyla rakiplerinin bu şekilde alaşağı ettiğini. Geçmişte gördük, İstanbul seçimlerinin iptalinde gördük. E, bu ülkemize yakışmıyor. Ülkemizin, ülkemizin mevcut durumuna hiç yakışmıyor. Demokrasinin çarklarının işletilmesini temenni ediyorum. Sayın Genel Başkanımız genel merkezde ve İstanbul'da açıklama yaptı bu konuyla alakalı. Bence çok yerinde ve çok tutarlı açıklamalar yaptı. Ben Sayın Genel Başkanımın yapacağı açıklamaların yaptığı açıklamaların üzerine bir şey katmak istemiyorum ama ülkem adına üzülüyorum. Ee, şu anda konuşulması gereken birçok şey varken Türkiye'ye gelip böyle bu alana sıkıştırıp bu alanda tartışmaya açmak ve ülkeye ekonomik olarak çok büyük zarar verdiğini görüyoruz hep beraber. İşte dolar tutmak için neler, Merkez Bankası ne kadar dolar e, piyasaya sürmüş olduğunu gördük ve bu zararlar senin benim sırtımdan çıkacak. Bu ülkenin kaynaklarını maalesef doğru kullanamıyoruz. Doğru kullanmadığımızdan dolayı gelmiş olduğumuz noktada ekonominin e, mevcut hali ortadadır. Onun için e, ülkeyi demokratik olarak yönetecek bir iktidara ihtiyaç var olduğunu görüyorum. Adaletin çarklarının adil şekilde işlemesi gerektiğini e, söylüyoruz. Adalet herkese adalet. Herkese adalet. Yani devletin dini adalettir e, diye bir söz var. Çok doğru bir sözdür. Adaletin olmadığı hiçbir yerde, e, hukukun olmadığı hiçbir yerde huzurun olabilme ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Onun için ülkem adına üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Bu hukuku olduğunu düşünmüyorum. E, siyasi rakipleri de bu yolla bertaraf etme çabalarının da e, çok fazla fayda getireceğini zannetmiyorum. Bahar yakındır, baharın geleceği uzak değildir. Belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın. Bahar ülkeme gelecektir, ülkemin topraklarına gelecektir. Onun için doğum sancıları, bu sancılar olacaktır ama güzel günler göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederim başkanım, çok sağ olun.